Yüce dağ başına yağan kar idim, kar idim.
Yüce dağ başına yağan kar idim, kar idim. Yağdı yağmur, güneş vurdu, eridim, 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 of eridim.
Yapmak zorundayız. Kırda, bayırda, yapıda, dağda, taşta. Bu kepeneğin özellikleri budur. Koyunun koyun yününden yapılma, böyle çoban arkadaşlar ihtiyacı için yapılan bir şeydir bu. Koyun yaparsın.
Evvel yarın sevdiceği ben idim, ben
Adım Muammer Durmuşer. bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. Dededen sonra bin dokuz yüz altmış sekizden bu yana benim yaptığım iş, damızlık koyun üzerine çiftçiliğimiz devam ediyor. Bu işi biz severek yapıyoruz. Kazancımızdan memnunuz. İşte bu şeylerde dededen ataya, atadan toruna bu işler böyle bizi çekip gidiyor. İnce kadirler olarak bizim sülalemiz açık kalabalıktır. Ama İnce işte Kadir Durmuşer'in uşakları olarak biz beş olan iki kızız.
Enver,
Enver, Metin, Veli, Şahin, Muammer, biz beş kardeş, beşimiz de bu işle uğraşıyoruz.
Metin, Veli, Şahin.
Kazancımızdan memnunuz. Beş kardeş severek bu işi yapıyoruz. Biz, biz tabi kırık delik içinden olan oluyor, besicilik de oluyor. Kuzusundan, koyunundan, koca koyunundan. İşte bunları değerlendirerek, yoğurdundan, sütünden sebeplenerek de bu şekilde aileyi geçindirmeye çabalıyoruz. Yoğurttur, peynirdir, süttür, yapasıdır, etidir, sütüdür. Bunlardan ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Sabah beşten gece on ikiye çek, bilemedim on bire çek. İşte meselemiz bu aralar bu koyun yaylımına götürüyoruz. İçeride mal olursa içerideki malımıza bakıyoruz. on birde geldim miydi yemeklerimizi yatarız, sabahlar saat beşte geri kalkmak şartıyla böyle geçinip gidiyoruz. üç dört yüz koyun. Çocuklarım benim, Kadir Pideci, Gökhan yanımda koyunu gidiyor. Hani işimiz bile ayrı bir işimiz yok. Hani çocuklarımdan da memnunum.
İşte böyle ihtiyaçlarımızı karşılayıp gidiyoruz. Çocukluğumda hatırladığımız eskiden iyiydi. Ama şimdi sıkıntıya girdik. Şimdi niye sıkıntıya girdik? Her yer su, su basan oldu. Sulu tarıma döndü millet. Yerler daraldı. Yer mera kalmayınca azıcık sıkıntıya bindik. Yayla zamanımızda dördüncü ayın sonunda başlar, yedinci ayın on on beşi dedim miydi biter. Ay yayla şeyinde, yayla şeyimiz sıkıntılı mı sıkıntılı geçer. Niye sıkıntılı geçer? Yağmuru, karı, dolusu, delisi, efendime söyleyeyim, kurdu, kuşu, böcüğü, hepsi vardır yani yaylada. Unutulmayacak bir şeylere girdin miydi? Canavar kuzuyu kapar gider. Canavarı vuracağım diye ateş eden kuzuyu vurun. İşte bunlarla böyle mücadele gelir geçer gider. Yani zamanımız bunlarla geçiyor. Yani biz koyunun başında gideriz. Koyunun başında içinde bir iki köpeğimiz olur. Koyunun içinde gider. Bir bir süre gittiği yerden gelip döner. Yatağa doydu muydu? Koyun yatağa gelir. Yatağa geldi mi koyun yatar. Biz de koyunla falan böyle yatarız. Durum bu. Şimdi sütü de kısa yani sağımlar da bitti. O malı değerlendirip de sağacak kadınlar da kalmadı.
Eski
Eski kadınlar nerede arıttı, nerede buldu? Eski durumlar yok şimdi.
Evet.
şimdi biraz daha modernleşti.
Yani biraz daha çok modernleşti. Şimdi kimseyi kimseye şu deyip de bir sokunca sokabileceğim bir şey yok yani. Temmuz'da biter, Temmuz'un sonunda biter, Ağustos'ta biter yani bu bizim sağım. Yani bu aylarda dördüncü ayın başlarında başlar, sekizinci ayın başlarında biter yani.
Tabii ki. Evet.
Yüce dağ başına yan kar idim, kar idim. Yerde yağmur güneş vurdu, eridim, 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 oy, eridim. Eğer şu yarı sevdim, ben ettim, ben ettim. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, oy, ben oldum. Yüce dağ başına yatmış uyumuş, Büyümüş, ale gözlerine uyku bürümüş, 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 oy, bürümüş. Ele küçülüktü şimdi büyümüş, büyümüş. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum. Of.